Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber harika video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar bir tane video vardı hatırladığınız üzere. Hatta hemen bulayım onu. Benim yaptığım bir video. Skibidi Toilet ve Radyo Man Titan yaptığım videosu. Bu video cidden çok fazla ilgi gördü. Çok fazla izlendi. Ve cidden bayağı bir de like aldı. Gördüğünüz üzere şurada bakın 2,4 bin izlenmiş. Benim en çok izlenen shortsum hangisiydi 2000 izlenen? Dur bir bakayım. Şu Memories Edit'le. Bakalım bulabilecek miyim onda? Hiç bulabileceğimi zannetmiyorum da dur. Şurada arkadaşlar. O ondan bile fazla izlenmiş abi. Ben o daha fazla diye düşünüyordum. Ondan bile daha çok izlenmiş cidden bu shorts'u neden bu kadar shorts demiş. Cidden bu videoyu neden bu kadar beğeniyorsunuz bilmiyorum ama Skibidi Toilet, Skibidi Toilet abi beğenirsiniz de.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle
Neyse boş verin, siz benim sesimi sevmezsiniz. 16 like var. Benle birlikte beni çekersek 15 kişi bu videoyu beğendi. 3 tane de yorumu var. Bakalım bakalım. Evet abi, bir Kaiser fanı çıktı. Titan Radio Man Boy işte Civciv Reis'te yorum yapmış. Stumble Guys bildirimi geldi. Yakında Stumble Guys'ta da dur. Ücretsiz dondurma gelmiş abi, tam dışı yapmıştık. İşte ben arkadaşlar Stumble Guys videoları da çekeceğim. Brawl Stars'ta bir tane şeyimde demişim. Ama asla şey yapmamışım. İşte yapmamışım. Öyle. Ya işte çekmemişim, çekeceğim deyip. Ondan dolayı yakında çekeceğim. O Türkiye Endings diyor. Yalnız bir şey diyeyim mi? Türkiye Endings olacaktı. Kurtuldu. Neyse biz burada çok fazla durmayalım. O zaman şimdi hemen geçelim arkadaşlar. Şu şekilde ben size göstermek istiyorum. Fotoğraf makinesi yazdım. Çok fazla uğraşmadım. Nedeni ise çok fazla ya nasıl diyeyim? Çok fazla örnekler çıkmasın diye de dur. Mobizen açamıyor muyduk? Evet abi, kayıt içerisinde Mobizen buradan açılıyormuş. Bakın bir şu fotoğrafı buldum. Bu farklı bir şey. Onu sonradan yapacağım. Bu videonun içerisinde yapacağım gene. Bir şunu buldum, bir şunu buldum, bir de şunu buldum. En beğendiğim benim abi şu oldu. Şuyla şu. Şu en gerçekçisi duruyordu. Bunun sahibinden var. Şunu da yapabilirim o yüzden. Biz fotoğraf makinesi adam yapacağız. Bunun için şöyle şey vardı, ismini unuttum ya. TV Man. TV Man'lik geldi bölümden, o TV Man'i oradan çalacağız. Hatta kız TV Man de yapacağız arkadaşlar. TV Man'in sevgilisi. <laughs> Dur bakayım nerede? O şu. Kulağıma kaçtım bu arada, ses gelmiş olabilir. Bir dakika abi dur.
Şunu mu alsam acaba, yok. Bu ne böyle, yeşil TV Man. Yeşil TV Man hiçbir işimize yaramaz. Neyse biz şunu alalım. Ekran tozu biraz da hemen ondan dolayı yaptım. Ekran fotosu aldık. Gayet iyi oldu. Oğlum bu nasıl bir montaj? Gerçekçi TV Man, Large TV Man. Ha, kadın TV Man burada varmış. Şu bilgisayar bana lazım. Şu bilgisayar demişim. Bunu da alayım. Bunu da kız TV Man'in üzerinde kullanacağız. Minecraft karakteri çıkmış. Allah'ım yarabbim. Siz nasıl şeyler yapıyorsunuz ya? Şimdi InShot'a girip editlerimize başlayalım. Radyo Man vardı da benim kardeşim biliyorsunuz ki Pasta Kraker. Onun yaptığı harika sanat eseri bir şey göstermek istiyorum inanılmaz derecede. Sizce Manface artı, bakın Manface art demeden gözüktü. Manface artı TV Man eşittir. Bu ne? Benim yaptığım şey vardı ya, hani ismini unuttum. Radio Man Titan. Onun üzerine bunu koymuş ve böyle harika bir fotoğraf yaptı cidden. Ciddi diyorum, bunu bayağı ben kullanırım yani. Bro sesiyle beraber. Gayet güzel uyuşur yani. Neyse. Şu şekilde en son yaptığım shorts'u da izleyebilirsiniz. Daha demin gördüm, 6 görüntülemesi vardı. Halbuki enimi bayağı güzel bir editti. Yani çok uğraştım CapCut'tan. İnanılmaz derece uğraştım. O yüzden izlerseniz sevinirim. Şimdi TV menümüzün her şeyini çektik. Bir dakika. Sıkıntı, bunları nasıl alacağız? Dur dur. Direkt kesmek diyeyim ben bunu. Kes abi. Umarım sadece onu kesersin. İnşallah onu keser sadece. Elleri de aldık. Gene uğraşacağız. Silmesi çok zor ama izlemesi çok zevkli. Bunu ben biliyorum. En sevdiğim buydu benim. Ha. Oy, sadece radyo almamız bayağı bir iyi oldu. Şimdi bunu bir kaydedelim diyeceğim de dur, reklam girecek. Bir dakika, ben hemen bunu kaydedip geleyim. Evet, az önce onu kaydettim, bir reklam girdi cidden. Ve arkadaşlar ben bir şey bilmiyordum, onu da hemen size göstereyim. Bakın, benim Radyo Man Titan <laughs> dediğim buydu. Bu meğersem projektör Titanmış. Sonra ben bir videoda öğrendim. Gigant yazmış yalnız bu. Ekran fotosu alayım dedim, aldım. Şu şekilde arkadaşlar, bu Giant projektörmüş ve ben bunun ellerinin falan böyle iğrenç olduğunu hiç bilmiyordum. Çok kötü duruyor cidden. Daha güzel bir şey zannediyordum ben bunu.
Projektör Titan'ın böyle bir şey olduğunu hiç bilmiyordum yani projektörün. Projektör ben de yapabilirim de hiç yapasım yok onu. Titan'ı buymuş. Ama cidden berbat duruyor projektör. Acaba projektör dediği şu bize yardım eden olabilir mi? Benim şu geçen radyomen dediğim. Bak. O mu projektör acaba? Aa, ben bunu hiç düşünmemiştim. Olabilir. Evet, şimdi mantıklı geldi, olabilir. Olabilir, evet. Büyük ihtimal o. Şu büyük ihtimal projektör arkadaşlar bunun ismi. Olabilir. Bak ben radyomenlerin tarafındayım bu arada yalnız. Speakerman'le radyomen, yani şu adamla şu adamın aynı olduğu konusunda değilim ben. Onlar abi şu Speakerman bu farklı bir şey. Buna eminim abi. Speakerman olamaz o çünkü. Hoparlör demek Speakerman galiba. Bu radyo abi baya baya. Ben ona radyoman diyorum. Radyoman diyen bazı çok az da olsa taraftarlar var. Onların tarafındayım ben. Siz nesiniz yorumlara yazabilirsiniz. Umarım yorumlar da açık olur ha. Kapalı oluyor bazı yorumlar. Onu ben ayarlamıyorum ama. Bak bu dur. Bunu kesip de alabiliriz diyeceğim de direkt sen bunu kesmekle al. Kesmekle onu alması lazım. Bir şeydi kusursuz yap. Yetenek sensin InShot. Şuradan hemen yaptık. Ben niye reklamı tutuyorum lan? Vallahi arkadaşlar kusura bakmayın da bir dalgınlığıma geldi <laughs> yanlışlıkla yarım saat reklamın. Orada kapattı, şu açılmış. Kesmedim de hiçbir şey yapmadım. Unuttum vallahi, bir dalgınlığıma geldi. Neden ben de bilmiyorum. Bunu da kesmekle al hadi koçum. InShot. InShot bak bir şey de düzgün al. Şu köşeyi almadı ya. Aga çok ufak var da orası alsam mor yeri gözüküyor. Abi bozuyor işte böyle ya. Tamam, bunu da alalım. Bir örneğimizi daha aldık. Hemen ben sizi bekledim. Geldim direkt gene aynı reklam çıktı. 5 saniyesi varmış, hiç görmemiştim bu arada. Çamaşır makinesi de yapacağız ama çamaşır makinesini çok garip yapacağız. Yani onda birazcık değişik bir şey deneyeceğim. O yüzden değişik bir şey. Evet. Şu fotoğraf makinesi pek güzel durmuyor. Yok o zaman. Bunu iptal. Bu iptal. Dur. Aa!
Hayır. Yanlışlıkla bir fotoğraf aldık da. Silmem lazım benim onu hemen 2 dakika ya. Şuradan fotoğraflara gel. Fotoğraflara gel. Ve ben de CapCut yapabiliyorum artık yani. Abi ikide bir ekrana kıl düşüp duruyor. Onu şey yapıyorum ya. Benim saçım biraz uzun. Ya. Kız saçı gibi uzun değil bakın. InShot'um pardon. CapCut'um kastığı için şu editi yapmak için 3 kere kopyaladım abi şunu. Yani beynimi kullandım. Çok fazla fotoğraf koyunca ve animasyon yapınca onları kasıyor. Ben de bundan yararlan, ben de şöyle bir şey denedim. Onu yarısına getirdim, kaydettim. O videonun üzerinde kalan kısmından eşya pardon süsleri koy, süs diyorum. İşte hani ya fotoğrafları koymaya devam ederek kafamı kullandım. Aaaa! Yeter. Sil. Kanka neredesin sen? Screenshots. Dur, bunun ekran fotosunu da silmek istiyorum. Çöp kutusu, çöp kutusu, çöp kutusu. Şuraya geç. Hemen şuradan ismini unuttum. Çamaşır makinesi adamımızı da yapalım. Çamaşır makinesi adam en iyisi olacak. Görürsünüz siz. Evet InShot, cidden diyorum sen. Sana ne oldu InShot? Güncellemeler geliyor. Güzelleşiyorsun, onu anladık da bu kadar da kesme işlemin kötüleşmeye başladı. Hemen uğraştım da abi, çok dalmaya başladım ya. Başka kaldı mı kalmadı, yok. Şimdi sırada TV Man'i hazırlayıp bunları sıra sıra bakalım nasıl olacak deme ya. Şöyle bilerek böyle yapıyorum bu arada. Göreceksiniz neden böyle bir şey yaptığımı. Şimdi burayı yarım alacak. Ben de sadece TV Man'in olduğu yere şöyle büyüte büyüte. Aga bu kadar olabiliyor. Çok bulanık. Bayağı bulanık. Şimdi deneyeceğiz bakalım. Nasıl olacak. Bu arada Minecraft videosunun kapağı şu arkadaşlar. Minecraft videosu geldiğinde öyle yapacağım. Biraz daha alta insan tipim. Belki gözükmüştür. Dur. Gördüm ben tipimi. Biraz daha alta insan belki göz şey yapacaktım. Gözükürdü, dur. Bundan denemeye başlıyoruz abi. Ne yaptım lan ben? Oğlum bu ne lan? Yok. Bizim bunu gene boyamamız mı lazım abi? Hayır ya. Şimdi internetten siyah ceket bakacağım. Büyük ihtimal yüzüm gözüktü de neyse. İnternetten siyah ceket.
Siyah ceket bakıyorum abi. Lan ben bunu demiyorum. Montumsu. Bu olsun bakayım. Hı, ben bunu kastediyorum işte şu. Bilmeden yanlışlıkla bir şey yaptım. Yok yok, bu iyi. Ben şimdi bunu kesemeyeceğim. Şöyle bir yapayım da böyle daha iyi oluyor diye. Şöyle. Bayağı uzun sürecek bu video galiba. Sen bir şunu iptal et. Üzgünüm TV Man, sana ihtiyaç kalmadı. Dur lan. Bu olur. Tamam. Vazgeçtim TV Man, sana ihtiyacımız var. Tam bakıyor bu, tam. Bir dakika, şunu iptal et. Bir dakika dur. Benim altlarda bir şey vardı, onu görme. Şöyle yaptım. Kurtardım. Şöyle şunu büyütelim gene. Eskisi arkadaşlar. Eski usul yaparız biz. Uf, bunun kanalını göstermez. Şurada eski bir de tuvaletler var, şu olmaz. Çıkartma getir. Bakın biz buraya şimdi şöyle, umarım gözükmemiştir. Bir dakika, ben bunu buraya koysam. Aga montaj oldu çok belli ama. <laughs> Artık burada bir bu tuvalet yok, kameraman var. Ama çok mantıksız duruyor ondan dolayı. Şu an direkt biz bir TV Man dur, altta var. Large TV Man nasıl duracak? Dur lan, kameraman sen sildiydin. Large TV Man. TV Man de güzel durmadı. Dur. Asıl TV Man bu değil. Budur. Bak bu iyi durdu. Fena durmadı. Şimdi biz o montajı yap. İşte fotoğraf makinesi adam. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. <laughs> Bu ne lan? Oğlum. Kafası çok gerçekçi duruyor. Çok gerçek fotoğraf makinesi aldık çünkü. Gerçek aldığımız için fotoğraf makinesini çok kötü duruyor. Dur bir. Tamam aga, bu sahibinden ki bu tutmadı. Bunu boş veriyoruz. İkinci neydi? İkinci örneğimiz şu. Bak bu güzel durabilir.
Bu fena değil. Gerçek gibi duruyor az da olsa. Tamam, bu az da olsa gerçeğimsi duruyor. Şu ne? Bunu da deneyeyim. Bu da bir örneğim ki. Bunun hiç olacağını anlamadım. Bak. Oy. Oo. Bu arada arkadaşlar belki görmüşsünüzdür. Ben Pinterest yükledim. Pinterest'te bir hesap açtım. Oraya da belki bu yüklediklerimi yükleyebilirim yani. Yaptığım fotoğrafları. Yani benim Pinterest'ten takip ederseniz de iyi olur. İsmim Oyun Kutusu 456 gene. YouTube ismim de aynı. Sadece isim sadece O bu sefer küçük. Takma isim olarak gözüken de gene Oyun Kutusu. Fotoğrafında da gene Noob var arkadaşlar. Şu Noob var da bu olmadı. Aga kabul edin, en iyisi bu. Boyun gibi yok. Direkt. Oldu. Bir şey diyeyim mi? 10 numara 5 yıldız gayet de iyi duruyor. Dur lan. Silmiştik biz. Sen de şu. Sen kal. Seni şuraya alalım. TV Man Bey. TV Man Bey siz gelin. TV Man Bey. Artık fotoğraf makinesi olmaya istiyor musunuz? İstiyorsunuz. Direkt adama sormuyoruz bile. <laughs> İstiyorsunuz mu? İstiyorsunuz. Siz istemiyorsunuz, biz istiyoruz mecbur. Evet, siz artık busunuz TV Man. Neyse. Şimdi biz arka planı iptal edelim. Terledim abi sıcaktan, çok sıcak. Boş. Boş. Şimdi dur dur dur, kesmekle kesmekle bunu full kes. Full, hiçbir şey yok. Bomboş. Ben bunun üzerine çıkartma koyunca bu ona özel. Dur direkt şurada var. TV Man'ler. Aranıza yenileri biri de geldi. İşte o arkadaşlarımız. Tamam, kamera fotoğraf makinelerini yaptık. Fotoman. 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 Yeni karakter geldi. Fotoman. Tamam. Bunu hemen bir kaydedelim. Bir başka şeylerin üzerinde deneyelim. Arkadaşlar bir şeyin üstünde deneyeceğiz. Şimdi neyin üstünde deneyebiliriz diye bir küçük gezinti yapmak istiyorum. Tamam. Bu arada Pasta Kraken'in yaptığı bir diğer şahane şaheser de şu. Mükemmel cidden. Arkadaşlar mükemmel yapmış adam ya.
Kısa Kraker'in en iyi eserlerinden biri daha. Şimdi bir dur. Şöyle gezelim. Man Face'li Türkiye. Man Face'li Türkiye'nin üzerine. Ya da yok dur. Akinator da çekeceğim yakında. Akinator şeyi var orada videosu. Pardon kapa. Şunun üzerinde deneyelim. Kendi Skibidi Toilet'in üzerinde deniyorum. Fakat dur, arka planı da bu yapalım. Aynı yerden bir tane daha gözüküyor. Dur, aynı yerden bir tane dahanın gözükmesi saçma mı oldu? İki tane araba duruyor orada. Biraz saçma oldu evet. Arka planı da bu yapasam. Yapasam. Tamam, bu sefer sıkıntı yok. Çok güzel olmadı ama. Grimsi renk. Şu grimsi. Gri yok ki orada, dur. Dakika. Aman dur. Olmazsa olmasın biz dedim. Şu köşeye sıkıştırırız. Diu, di, du, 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 tut. Oy. Oy abimize bak be. TV Man'lerin yerini aldılar. Hay be. Şarkı söyleyin lan. Mikrofon kafalar var zaten. Mikrofon kafa yapayım diyeceğim de. Evet abi, bu da gayet güzel olmuş. Bunların en son kendim bir fotoğraf yapacağım. Hepsini ekleyeceğim bunlara. Skibidi Toilet, işte hepsini koyacağım oraya. Yaptıklarım. Sonra da onu bir en sonuncu da yaparım. Şimdi bunu iptal et diyoruz. Şimdi de bunun şeyini yapacağız. Dur. Bunun şeyini yapacağız. Robotunu. Uzun oldu videoda, bayağı 20 oldu abi. 20 dakikalık video oldu. Daha uzayacak. Tabii dur, onu önce keselim ki yaptığımız şey sonradan arkası beyaz kalmasın. Ama bir dakika. Ben bunun bir tane yüz yapmak istiyorum. Bu yüzü de ekran için almak istediğim için TV Man'lerin yüzünü ufak bir şekilde kullanacağım. O yüzden hemen geliyorum. Bekleyin. Arkadaşlar geldim. Cidden bayağı uzun bir video olacak. 30 dakika olur mu bilmiyorum. Umarım olmaz. Olacak gibi ama. Yapacak bir şey yok. İşte hemen şuradan bir yüz ayarladım. TV Man'in yüzünü çalarak. Hı, tamam.
Şu ortaya getir. Dur. Ben bunu o zaman siyah bir de karalama yapayım. Ki belli olmasın. Şöyle. Bu arada arkadaşlar ben bunu yaparken siz de şu videoyu alttan beğenmeyi, ki beğenmişsinizdir umarım. Beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olun. Bir de bildirimler açın ki yeni videolarımdan haberdar olabilin. Yakıma yeni fikirler geldikçe yeni fan artlar yapacağım. Fan art dedim yani. Biz onun fanıyız şu anda DaFuqBoom'un. Çünkü onun yaptığı şeyleri seviyoruz ve izliyoruz severek de. O yüzden onun fanı seviyoruz. Onun dışında ben de buradayken size arkadaşlarımdan bahsetmek isterim. Civciv Reis şu anda kendisi sık sık video atıyor zaten. Videolarını izleyen belki vardır. Kendisi ya bilmiyorum kaç abone diye yüzünü gösterir ama ya ne alaka lan. Abi Snake Io'nun da gelmiş. Eskiden oynadığım bir oyunda Snake Io. Aga be. Artık oynamıyorum. Güzel değil çünkü. Eskiden küçüktüm bir de çok fazla sarıyordu. Ya Civciv Reis şu anda kendisini sık sık yapıyor ama kaç abone yüzünü gösterir onu dediğim gibi ben de bilmiyorum. Söylemedi. Söylediyse de hatırlamıyorum vallahi. Ben direkt 100 abonede açtım yani. Erken başladım sanki biraz. 10.000 arkadaşlar bir de size bir sorum olacak. Sizce para kazanımı açmalı mıyım? Bana bakılacak olursa açmam iyi olabilir. Ama sanki shortslardan kazanılmıyor galiba. Shortslardan kazanılmıyorsa da çok bir anlamı yok. Çünkü ben daha çok shortslardan izlenme alıyorum. Örneğin bu 30, 34 falan, max 34 falan izlenir. Öbürü ne çok izlenmişti. En kötü fanımız da bu olsun arkadaşlar. En kötüsü de bu olsun yani. Bir şeyin de kötüsü olsun. Çamaşır makinesi adamı da bitirdim. Ya bu biraz kötü oldu. Ama biliyorum da bir şey olmaz arkadaşlar. Sonra belki severiz. Neyse hadi son olarak artık kız TV Man'i yapalım. Arkadaşlar ben hemen şunu bir kesip geleyim. Uzun sürüyor çünkü. Hem de video çok uzun olmasın. Ve arkadaşlar hemen kız TV Man'in yüzünü hazırlayıp geleyim. O da size sürpriz olsun yani tipi de. Ve evet arkadaşlar çoğu şeyi şu anda bitirdim. Hadi o zaman gelin. Şu şekilde tipleri de şöyle yaptım. Tipinde. Hemen şu şekilde arka plan yani arka planı bir şekilde bir şey bulmamız lazım yani. Bir şey bulalım.
Yok mu abi? Benim şurada yaptığım bir tane şu var. Tamam şöyle yap. Hı. Şimdi kız TV Man'i abi yapacağız. Artık. Şu TV Man'i ters çevirmiştim ben, o lazım bana. Bunu ters yapacağım. Şu şekilde koyacağım. Şimdi bunun tipine şu televizyonu koyacağım. Kızları şöyle şekilde olacak. Ve bu tipi de onun üzerine yapıştıracağım. Şey bu neden olmadı? Tamam abi yaptım. Karalamadı. Siyah al. Şu köşelerden ilave edelim biz de. Olmadı. Ve kız TV'nin de çok beceremedik be. Neyse bir şey olmaz. Onu da beceremeye verelim. Böyle bir şey olsun. Bunu normalde ben pembe ceketli yapardım da bu böyle kalsın. Hemen şuradan bugün yaptığımız şeyleri koymaya başlayalım. Biz ne yaptık bugün? Bunu yaptık. Bir de bunu yaptık arkadaşlar. Neyse dur, bunu buraya koyalım. Bir dakika dur. İşte TV Man'in aşkı burada. Dur lan daha şey olsun. İşte. Aha. Aha. El ele tutuştu. <laughs> TV Man'le şu anda harika bir derece dalga geçiyorum. Dur. <laughs> Neyse dur, bugün yaptıklarımızı koyalım. Bir de bunu yaptık. Bu en iğrenci lan, bu ne lan? <laughs> Velet. Bu da aralarında velet kalsın. Evet arkadaşlar, bugün bunları yaptım. Videonun kapağını bu yapacağım. Yani canım bunu yapmak istedi, video kapağını. Hatta yazına yanın üstüne de yazalım video kapağı diye. Video kapağı. Video kapağı. Dur, rengarenk olmaz. Hayır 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 hayır, rengarenk yok. Rengarenki sevmem. Düzenle şunu, rengarenk olmaz. Rengarenk olmaz.
Hayır, rengarenk olmaması lazım. Bunun Türk kırmızısı olması lazım. Aynen bu şekilde işte. Oğlum sanki bu biraz şeye benzedi lan. Radyomen'le kız TV Man şey olmuş. Lan bir dur. Sen şuraya git. Eğlenmiş çocukları da bu olmuş gibi lan. Çok kötü oldu. Öyle bir şey yok ama. Kız TV Man'in eşi kız erkek TV Man'dir. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım güzel bir video yapabilmişimdir. Neyse, bu video çok uzun oldu. 30 dakika olmadan kapatıyorum. Görüşürüz ve bay bay.